Yok burada.
Mezarının ciddisi var mı? Nasılsınız arkadaşlar? Sağ olun. E, hazırlıkta okuyor. Şeyde, Ramaz, e, Daim Büyük.
Kentlerimizden bir tanesi. Bin yıllık ilim, kültür ve medeniyet şehri. Ensiklopediler, muazzam bir birikimin ortaya çıktığını görebiliyoruz. Saygıdeğer konuklarımız,
İlim yuvaları olmuştur. Konya'mız tarihten gelen bu kadim geleneğini bugün de sürdürüyor. Sonunda Konya Kitap Günlerine katılan tüm yazarlarımıza, kitap evlerimize, müzisyenlerimize,
Sayın Başkanım, lütfen buyurun.
İnsanlığa yüce dinimiz İslam'ın ilk emri olan Oku ayetini ulaştıran, bizleri beşikten mezara kadar ilim öğrenmeyi tavsiye eden Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümü olan Mevlüt Kandili arefesinde Konya Kitap Günleri'nin açılışını yapıyor olmaktan duyduğum memnuniyeti paylaşıyorum. Bir ilim, irfan ve kültür şehri olan Konya'mızda iki bin on dokuz yılında gerçekleştirdiğimiz ve rekor bir katılımla beş yüz yirmi bir bin kitapseverin ziyaret ettiği Konya Kitap Günleri'ni pandemi sebebiyle verdiğimiz bir yıllık aranın ardından yeniden gerçekleştiriyoruz. Konya Kitap Günleri'nde bir milyondan fazla kitap, iki yüz elli yayın evi, dört yüz elli yazar ve beş yüzden fazla etkinlik yer alıyor. Konya'mızda adeta bir kültür bayramı yaşatacak Konya Kitap Günleri'ne gelen misafirlerimiz, kitaplarla birlikte sevdikleri yazarların imza günlerine, konferanslara, tiyatrolara, şiir dinletilerine ve söyleşilere katılabilecekler. Hem Konya'mızda hem de tüm Türkiye'den kültür sanat insanlarını, kitapseverleri Konya'mızda bu coşkuya ortak olmaya davet ediyorum. Kadim Selçuklu başkenti Konya'mız, şükürler olsun bin yıllık bir ilim, kültür ve medeniyet şehri. Medeniyetimizin temellerinin atıldığı şehrimiz, Anadolu Selçuklularına başkentlik yaptığı dönemde dünyanın dört bir tarafından ilim tahsili için gelen insanlarla buluşmuştur. Selçuklu'yu ayakta tutan, Osmanlı'yı büyüten kadrolar burada yetişmiştir. Muhittin Arabiler, Mevlana'lar, Şemsler, Koneviler, Ahi Evranlar yolu bu şehirden geçen veya burada yetişip kök salan alimlerdendir. Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese, Sırçalı Medrese ve daha niceleri Konya'ya gelen binlerce talebenin ilim yuvaları olmuştur. Konya'mız tarihten gelen bu kadim geleneğini bugün de sürdürüyor. Türkiye'nin TÜBİTAK destekli ilk bilim merkezi Konya'mızda bulunuyor. Türkiye'nin en fazla kütüphaneye gidilen şehri Konya'mız. Bizler de gençlerimizin bu okuma ve kütüphane ilgisine karşılık vermek üzere Türkiye'nin en güzel kütüphanelerinden birini şehrimize kazandırmak için çalışmalara başladık. Ülkemizin ve dünyamızın daha müreffeh yarınları için okuyan, eğitimli, donanımlı, vatan millet aşkıyla yetişmiş gençlerimizden beklentimiz çok büyük. Gençlerimiz için, şehrimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu topraklarda geçmişte çok büyük ilim insanları yetişti. Bugün de yetişmeye devam ediyor. Bu vesileyle UNESCO ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından bu yılı anma yılı olarak ilan edilen Hacı Bektaş-ı Veli, Yunus Emre, Ahi Evran ve Mehmet Akif Ersoy başta olmak üzere ilim ve irfan yolunda hayatlarını harcamış müteveffa alim ve yazarlarımızı saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, sözlerimin sonunda Konya Kitap Günleri'ne katılan tüm yazarlarımıza, kitap evlerimize, müzisyenlerimize, tiyatro sanatçılarımıza, lezzet alanında stand açan esnafımıza, organizasyon ekibimize, mihmandar arkadaşlarıma, organizasyonun duyurulmasına, tanıtılmasına katkı sağlayan değerli basın mensuplarımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Son bir ay içinde Konya'mız Türkiye'ye, dünyaya çok önemli mesajlar hareketliliğiyle kendini tanıtmayı sağlamış oldu. Konya Gastro Yemek Festivali ile, arkasından Bilim Festivali ile, bugün kitap fuarıyla her birinde iki yüz elli üç yüz bin kişinin ziyaret ettiği önemli etkinlikler hayata geçirilmiş oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı ve ekibine gerçekten teşekkür ediyorum. Konya'mız medreseler şehri, Konya'mız kitap fuarlarına en yakışacak bir il. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu kitap fuarının organizasyonunda emeği geçen Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere diğer bütün katılımcılara, bütün kitap severlere, bütün dışarıdan teşrif eden yayın evi sahipleri, yazarlarımıza, gazetecilerimize teşekkür ediyoruz. Biraz önce ifade edildi, Konya denilince şehrimiz ilmin, irfanın, tefekkürün en fazla odaklandığı bir yer. İnsanın tabiatında var olan merak duygusu, tefekkür, çevreyi müşahede etme ve bunu en güzel bir şekilde terennüm etme, harflere dökme keyfiyeti en önemli, öncelikli bir amil olsa gerek. Bu hususta da şehrimizin öncü bir rol olması, bütün Konyalıların medarı iftiharı. Bu kadim kültürün, bu medeniyetin, bu kitap kültürünün gelecek nesillere aktarılması elbette her birimizin hem insani, hem vicdani, hem kamusal vazifesi.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İbrahim Altay Beyefendi'ye hem böyle bir kültür faaliyet, böyle, bu ve bundan önceki kültür faaliyetleri organizasyonundaki gayretleri için hem de böyle güzel bir eseri, bu kültür merkezini, kongre merkezini Konya'mıza kazandırdığı için, Türkiye'mize kazandırdığı için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu kitap şenliği de Konya'ya doğrusu çok yakışıyor. Hazreti Pir'in pergel metaforunu hatırlarsanız, Şimdi gençlerimiz bir ayaklarını sapasağlam yola basarken burada iki yüz elliyi aşkın yayın evinin sunduğu dünya kültürüne ait, farklı kültürlere ait pek çok eserle tanışmış olacaklar. Beş üniversitesi olan bir şehre çok güzel yakıştı bu şenlik. İnşallah daha da büyüyerek, genişleyerek devam edecek. Emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Bir gecede tarihimizde iki yüz elli bir insanımızın, masum insanımızın, şerefli insanımızın şehit edildiği bir başka olay görmedim.
Türkler şunu da düşünün. Bu topraklara gelip yok olmayan tek millet.
Tarihten ders almakla ilgili bir şey yapabilmeniz için önce tarihi okumanız veya bununla ilgili tecrübeye sahip olmanız gerekiyor.